MasterChef Türkiye 2025 yarışmacılarının yarışmaya başlamadan önceki son günleri oldukça yoğun ve heyecan doluydu. Yarışmacılardan Eylül, bu sürece disiplinli bir şekilde hazırlanan isimlerin başında geliyordu. Yarışma öncesi günlerini mutfakta saatlerce deneme yaparak ve ajandasına tüm tarifleri düzenli şekilde yazarak geçirdi. Tatlılardan et yemeklerine kadar her kategoriyi ayrı ayrı çalıştı, denemelerini süre tutarak yaptı ve yakın çevresinden tadım için yorum aldı. Bu planlı yaklaşımı yarışma başladığında performansına da yansıdı. Bir diğer dikkat çeken isim Furkan Kahraman, son günlerde hayatında önemli bir karar aşamasındaydı. Uzun süredir Dubai'de yaşayan Furkan, ya orada kalmaya devam edecekti ya da MasterChef hayalini gerçekleştirecekti. O ikinci yolu seçti ve yarışma öncesi bu kararıyla büyük bir motivasyon kazandı. Kendi sözleriyle "Şu an ait olduğum yerdeyim" diyerek bu tercihin onun için ne kadar değerli olduğunu vurguladı. Ana kadroya katılan Ayten ise son hazırlıklarını özellikle jüriyi etkileyecek tarifler üzerinde yoğunlaştırdı. Yarışmaya girmeden önce hindi budu ve taş kadayıf tatlısı gibi zorlu lezzetleri çalıştı. Bu pratikler sayesinde ana kadroya girme şansını artırdı. Tüm bu hazırlıklar yarışmacıların sadece mutfak becerilerine değil, psikolojik dayanıklılıklarına da ne kadar önem verdiklerini ortaya koydu. MasterChef mutfağına adım atmadan önceki bu özel günler aslında onların mücadele gücünü ve azmini en iyi şekilde gösterdi.